Herkese selam, ben Nihal. Bugün sizlere yüzümde görmüş olduğunuz kapatıcı, kalıcı, yaz aylarında da pratik bir şekilde uygulayabileceğiniz makyajımı ve cildimi nasıl makyaja hazırlıyorum o süreçleri anlattığım bir video hazırladım. Hazırsanız başlıyoruz. Evin farklı bir yerinden, dar bir alandan size <laughs> video çekmeye çalışıyorum. Bakalım nasıl olacak. Evde çeşitli düzenlemeler yapıyoruz. Maalesef şu anda çekim yapacak bir alanım yok. Işıkta birazcık gariplikleri olabilir. Ben de bu videoda görüp öğrenip sonrakinde güncelleyeceğim. Epeydir bir makyaj videosu çekmiyordum. Bir makyaj videosu çekeyim istedim bugün özel. Bugün benim doğum günüm. 30'lu yaşlarımın sonuna gelmiş bulunuyorum. Bugün itibariyle 40 yaşındayım. Giden lekelerim biliyorsunuz dermatolog hatası yüzünden koyulaşarak geri geldi. Melazmalarım var. Bu tarafı açtım. Bu tarafı açmaya çalışıyorum. 1,5 ton açtım. Birazcık daha yolum var tabii ki. Detayları Instagram'dan paylaştım. Buradan da paylaşacağım. Şimdi ben makyaja başlamadan önce ne yapıyorum? Şunu da tabii ki söylemem gerekiyor. Bu video sponsorlu bir video değildir. Ürün yerleştirme de yoktur. Kendi ürünlerimle, kendi sevdiğim ürünlerle son günlerde nasıl makyaj yapıyorum size onu göstereceğim ve yüzümü makyaja nasıl hazırlıyorum size onu göstermeye çalışacağım. Yüzü iyi bir şekilde nemlendirmek gerekli diyorum hep son videolarda, eğer fondöteniniz yüzünüze oturmuyorsa ve bu lekeli halimi, hatta şu anda regl dönemindeyim, sivilceli halimi nasıl kapatacağım size de bunu detaylarıyla gösteriyorum. Bu arada ben nemlendiricimi uygulamadan önce yüzüme bunu da sıkmıştım. Bu tarz spreyleri sıkıyorum ki bütün ürünler daha derine insin ve yüzüme nem depolansın. Elensilya'nın göz çevresi kremini alıyorum. Şöyle parmağıma bir miktar minicik sıktıktan sonra iki parmağıma pay ediyorum ve şuralardan başlayarak göz çevresi kreminin en doğru uygulaması buralardan başlıyorum. Göz pınarıma çok getirmiyorum ki yanmasın. Göz çevresi kremimi sürekli buralara uyguladığımı zaten cilt bakım videolarımdan biliyorsunuz. Kalanı da şöyle dudaklarımdan geçiyorum. Şimdi bunları uyguladıktan sonra emilmesini bekliyorum. Ürünlerin emilme süresi çok çok önemli. Kat kat uygularsanız güneş koruyucunuz soyulur, ürünleriniz soyulur, makyajınız kötü durur. O yüzden emilmesini beklemelisiniz. Hiçbir serum uygulamadım görüyorsunuz. Sadece ben cildime nemlendiricimi, göz çevresi kremimi ve güneş koruyucumu uygulayacağım. Sonrasında da makyaja başlayacağım. Ve yüzümde güneş koruyucum var. Yüzüme uygulamam gereken ölçüde bıraktım ürünleri. Barulap'ın Green Tea'sini kullanıyorum. Hem ürünün nasıl olduğunu da görmüş olun isterim. Bakın çok kolay bir şekilde emiliyor. Bu da çok kuru cilde uygun bir ürün olmadığı için zaten cildimi çok iyi bir şekilde nemlendirdim. Kesinlikle beyaz kalıntı bırakmayacak. Özellikle bizim ten renklerimizde beyaz kalıntı bırakan ürünleri uygularsanız facia. İki parmak kuralı sadece yüzünüze değil biliyorsunuz. İki parmak kuralı boynunuzu ve kulaklarınızı da kapsadığı için iki parmağı yüzünüze uygulamaya çalışırsanız yediremezsiniz. Bu güneş koruyucuyu ben çok azıcık göz altımdan da geçiyorum. Yalnız çok diplere getirmeyin ki gözünüzde hassasiyet yaratmasın. Şu bölgeleri asla atlamayın.
Güneş koruyucumu tamamen uyguladım. Benim genelde güneş koruyucuyu cildimin emme süresi 6-7 dakika gibi oluyor. 6-7 dakika sonra makyaja başlayacağım. Şimdi emilmesini bekliyorum. Şu anda cildim neme doydu ama ben garanti olması için spreyimi bir kere daha, Akvel'in bu spreyini bir kere daha cildimden geçeceğim. Şöyle uyguluyorum. Ürünler yüzümde kek gibi durmadan otursun diye bu işlemi de her seferinde yapıyorum. Ben cildimi makyaja bu şekilde hazırlıyorum. Serumlarım, nemlendiricim değişebiliyor ama adımlarım genelde böyle oluyor. Şu anda gördüğünüz gibi oldukça nemli bir cilde sahibim. Süngerim çok nemli. Nemini aldım ama yine de kupkuru değil. Gördüğünüz gibi çok kuru ciltliyseniz ve birazcık mat yapıda fondöten uygulamayı planlıyorsanız fondöteniniz maske gibi durmasın, kapatıcınız maske gibi durmasın, çizgilere dolmasın istiyorsanız kesinlikle süngerinizin de nemli olması gerekiyor ama çok ıslak olmayacak. L'Oreal Infallible Matte Cover Fondötenin 200 numarasını kullanacağım. Üründen şu kadar aldım ve bunu eşit şekilde yüzüme nokta nokta her tarafa bırakıyorum. Az ürünle makyaj yapmanın daha önemli ve daha güzel olduğunu şu yaşımda anladım. 40 yaşımın bana kazandırdığı deneyimlerden bir tanesi de bu oldu. Kek gibi, maske gibi durmasını istemiyorsan ürünlerini yüzüne boca etme. Özellikle ten ürünlerini. Bakın her yere eşit miktarda uyguladım. Şurada sivilce var. Lekeli sivilceli bir cildim. Ne gözeneğim var, ne siyah noktam var, ne derin kırışıklığım var. Hiçbir şeyim yok ama lekelerim var maalesef. Onları da bir geçiriyorum. Bir geri geliyor. Süreci zaten sizler biliyorsunuz. Bakın süngerimle tampon tampon hareketlerle fondöteni yüzüme iyice oturtuyorum. Leke gitti bile. Gördünüz mü? Bakın bu renk benim tenime çok uygun. Şu anda ışık sizi yanıltmasın. Ama benim yüzüm boynuma ve diğer yerlerime göre daha açık. Çünkü hep leke açıcı ürünler kullanıyorum biliyorsunuz. Daha koyu fondötenler uyguladığım zaman sanki okside olmuş gibi duruyor zaman içinde. Bu makyaj benim aslında 15 dakikamı alıyor. Çok hızlı bir şekilde günlük olarak yapıyorum. Yaz aylarında da böyle yapıyorum. Azıcık fondötenden aldım. Süngerim zaten nemli olduğu için ürünü çok güzel bir şekilde yüzüme oturtuyor. Bakın hala şurada sivilcemin o kadar morluğu kalmadı ama görünürlüğü var. Onu da kapatıcıyla halledeceğiz. Yani fondöteni boca etmeye gerek yok. Az bir şekilde renk eşitliği sağladıktan sonra hala kapanması gereken bölgeler varsa ki zaten çoğunluğunu kapattı. Sivilcesi ve lekesi olanlar bilir, çok zordur kapatmak. Fondötenimi birazcık da şuradan geçeceğim. Çok az artık süngerde kalmadı zaten. Yağlı ciltliyseniz bu fondöteni çok seversiniz. Kuru ciltliyseniz canınızı kanınızı zaman içinde kurutabilir. Beni gördünüz. Çok aşamalı bir nemlendirme yaptım. Rujun tam performansını, tam rengini almak istiyorsanız dudaklarınızdan da fondöteninizi, pudranızı geçmeyi unutmayın. Bazen bana videolarda deniliyor ki sen nasıl sürdün de ruj sende öyle durdu. Ben de hiç öyle durmadı. Dudaklarımı nötrledim. Şimdi gelelim kapatıcı adımına. Hep son günlerde size Nars'ın muadili olarak gösterdiğim Revolution Pro'nun böyle bir kapatıcısı var. Galiba Temmuz ayının sonlarına doğru artık mağazalarda yerini alacakmış bütün renkleri ama zam geldi ürüne <laughs> biliyorsunuz. Maalesef her şey geldiği gibi. MAC ürünlerini nasıl alacağız bilemiyorum. Zamları gördünüz mü? Bir palet 800 lira olmuş. Rujlar 300 lira olmuş. Gerçekten içler acısı. Söylemiştim size Temmuz'da zamlar gelmeye başlayacak diye. Göz çevreme kapatıcıyı böyle uyguluyorum. Süngerin ucunda kalan ürünü de daha çok kapatmak istediğim bölgelere ve kaldırmak istediğim bölgelerden de şöyle geçiyorum. Benim yüzümün kapatıcı haritası da bu şekilde. Kapatıcının yüzümün ısısıyla kendine gelmesi ve daha çok kapatması için yüzüme oturmasını, karışmasını bekliyorum. Bir süre bekledikten sonra yine göz çevremden başlamıyorum. Bakın bu bölgelerden uygulamaya yine süngerimle devam ediyorum. Aslında iyi bir makyaj süngeriniz olursa makyajın %90'ını kurtarıyorsunuz uygulama açısından. 50 tane fırçaya gerek yok ve ürünler birbirine daha karışmış oluyor. Yukarı yukarı hareketlerle uyguluyorum ki zaten gözlerimiz aşağı düşmüş şekilde görünmesin. Göz kapaklarıma bir far bazı uygulamayacağım. Kapatıcı ve pudra benim için yeterli olacak. Bu arada şu bölgelerde benim benlerim var. Doğuştan gelen benler. Bazen diyorlar ki maskaranı temizlemeyi unutmuşsun. Unutur muyum? Ve gelelim şu bölgelere. Aslında bizim en koyu bölgelerimize. Ürünün inceliğini ve kapatıcılığını görüyor musunuz? Son günlerde kullandığım performansı yüksek en iyi kapatıcı. NYX'ten daha iyi, Maybelline'den daha iyi, Nars'tan daha iyi, MAC'ten daha iyi. Yani zamlansa bile ben almaya devam edeceğim. Yeter ki stokları gelsin. Şöyle bakın cildime. Kapanması gereken ne varsa hepsini kapattım ve süngerimle iyice ürünü yüzüme oturttum. Kesinlikle kek gibi, maske gibi görünmeyecek. Uygulama tekniği çok çok önemli. Ve gelelim pudra adımına. Biz hep pudra uygulamalarını eskiden şöyle kocaman fırçalarla gösterirdik. Yüzünüz kocaman değilse ya da her tarafın mat, kuru görünmesini istemiyorsanız pudra adımını bölgesel olarak NYX'in HD pudrasının banana rengini kullanıyorum. Böyle minik bir fırçayla yapmanızda yarar var bence. Özellikle kuru ciltliyseniz ve bölgesel uygulayacaksanız fırçayla, ama çok yağlı ciltliyseniz ben kesinlikle bir parlama istemiyorum diyorsanız aynı süngerinize pudradan alın, canını kanına işletin bu pudrayı. Böyle uygulama yapabilirsiniz ama ben kuru ciltliyim. Şöyle göz kapaklarımın çizgilenen yerlerinden bir kere daha geçiyorum ve hiçbir şekilde mimik yapmadan Sofly'ın büyük karıştırma fırçası elimdeki. Bununla pudrayı uyguluyorum ve bu bölgeyi sabitliyorum. Kapatıcının çizgilerinize dolmasını istemiyorsanız NYX'in HD pudrası çok güzel bir sabitleme yapıyor. Yine aynı şekilde mimik yapmadan pudrayla azıcık azıcık bakın. Çok sert bir şekilde uygulama yaparsanız fırçayla ya da süngerle alttaki ürünü de kaldırırsınız. Lekeleriniz tekrar ortaya çıkar. Azıcık azıcık tampon tampon parlayabileceğini düşündüğüm bölgelerden geçiyorum. Fırçamda bir miktar daha pudra var. Onu kenara bırakıyorum. Şimdi gelelim bronzer adımına. Yüzümüzü birazcık boyutlandırmaya. Nars'ın krem bronzerını kullanacağım. Casino rengi. Bunu yeni almıştım. Instagram'dan da gördünüz. Şöyle sentetik bir fırçayla uyguluyorum. Bu Urban Decay'in fırçası ama piyasada bunlardan bir sürü var. Pıt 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 azıcık değdiriyorum. Hep yukarı hareketlerle uygulama yapacağım. Çünkü yüzümün aşağı düşmüş olmasını istemiyorum. Yüzüm daha ince görünsün.
Ama yukarı çekilmiş bir şekilde görünsün istiyorum. Hattı gördünüz mü? Tatlı tatlı, çok keskin olmayan hem kontür hem bronzer uygulaması gibi düşünebilirsiniz bunu. Saç diplerimden de geçiyorum ki bir renk eşitsizliği olmasın. Bu fırçayla çok doğal bir uygulama yapabiliyorsunuz. Bunu süngerle yapamazsınız ya da keskin fırçalarla yapamazsınız. Çizgi gibi durur. Yine saç diplerimden de geçiyorum. Şu bölgelerden şu keskinliği iyice vereyim diye, kemik çıksın ki sanki jawline yaptırmışım zannetsinler diye buralardan da geçiyorum. Ben bugün kameradan net görünsün diye birazcık fazla uygulama yaptım. Normalde bir kere ürünü değdiriyorum. Bunu çok uzun süre kullanırsınız. Muadilini arıyorum. O yüzden zaten bu ürünü satın aldım. Bu Nascita'nın nasıl telaffuz ediyorsanız onun bir fırçası. Yine bir tane dokundurdum bakın. Eğer burun kontürlemek istiyorsanız, olduğundan daha küçük göstermek istiyorsanız içeriden çiziyorsunuz. Son günlerde bu da viral oldu. Biz yıllardır zaten yapıyorduk. Bilenler biliyor bunu. Şöyle içeriden çiziyorsunuz. Kendi burnunuzun gidişatına göre. Ucunu küçük göstermek istiyorsanız şuralardan aynı ürünü uyguladım. Aslında şu çizgi görünecek bir illüzyon yaratıyoruz yani. Şimdi bunu iyice düzelteceğim. Buradan da bu kadar uygulama yaptım. Bu ürünle işim bitti. Kapatıyorum artık. Bunu da en eşit şekilde süngerinizle dağıtıyorsunuz. Karşıdan uzaktan bakıldığında ya da fotoğraflarda, videolarda sadece şu hat göründüğü için, ortadaki hat göründüğü için burnunuz daha darmış gibi duruyor. Benim zaten burası çok dar olmadığı için yapabildiğim kadar yapıyorum ve bu şekilde krem ürünlerle cildimi renklendirmeye başladım. Krem ürünlerle de renklendirmeye devam ediyorum. Sofly'in şöyle bir fırçası var. Bunun numarası da zaten açıklama kutucuğuna yazacağım. S03. MAC'in Grand allığını alıyorum. Senelerdir kullandığım, severek kullandığım allığım. Bu ikincisi, bunu da bitiriyorum. Eğer genç, dinamik, yüzünüz yukarı doğru dursun, yanaklarınız düşmüş gibi olsun istemiyorsanız şöyle tampon hareketlerle yukarı kısmı uyguluyorsunuz. Bronzerın üstünde kalan kısma ve bir kısmını kapsayacak şekilde uyguluyorum. Biraz göz altlarınıza geliyor ürün. Aynı ürünü burun ucumdan da geçiyorum. Bütünlük sağlasın diye. Eğer siz daha böyle koşmuşsunuz, gelmişsiniz, doğal bir görüntü olsun istiyorsanız şöyle bir W tekniği var. Böyle geçebilirsiniz yüzünüzden aynı fırçayı. O zaman daha doğal, güzel bir bitiş sağlıyor. Eğer yüzümün şu kısmını allık uygulasaydım yanaklarım aşağı inmiş gibi olacaktı ki zaten aşağı iniyor artık. O yüzden bu kısmı değil, ben daha çok şuralara uyguluyorum. Bazen bir şey mi yaptırdın, yüzün yukarı doğru diyorsunuz ya, aslında her şeyi makyajla yapıyorum. Yani anlık olarak gördüğünüz her şeyi makyajla yapıyorum. Allıkla işimiz bitti. Şimdi pudra fırçamızın ucunda bir miktar ürün kalmıştı ya, şu kısımları temizlemek için kullanıyoruz. Dudak üstünden tekrar geçiyorum. Bu bölgeden geçiyorum ve şurada bir temizlik yapıyorum. Ürünlerin hepsini harmanlıyoruz. Şöyle minik bir karıştırma fırçası aldım. Göz kapaklarımın hattını belli etmeye çalışıyorum. Sanki gözüm daha badem gözmüş gibi yapacağım. Çok sevdiğiniz bronzerınız hangisi ise onunla uygulama yapabilirsiniz. Ben Hoola ile yapıyorum. Genelde onu kullandığım için. Ve gözümü biraz aydınlatmak istersem, bu arada indirimde olduğu için gösteriyorum. Kiko'nun Green Me koleksiyonu indirime girmiş. Onun içinde de 03 numara. Parmaklarım yardımıyla bakın gold yansımaları olan yine kremsi farlarından bir tanesi bence çok güzel. Altın yansıma veriyor. Parmaklarımla uyguluyorum bu kısmı da tamamen bir far fırçası kullanmıyorum. Bence pigmentini parmaklarla daha iyi yansıttığını düşünüyorum. Muadil videolarında neden sürekli Kiko ve Revolution kullanıyorsun, reklam mı yapıyorsun diyorlar. Revolution zaten dünyadaki her büyük markanın muadili olan bir marka. Aynısını yapıyor biliyorsunuz. Kiko da aynı zamanda çok güzel muadiller yapıyor. O yüzden onları gösteriyorum. Olsa diğer markaları da göstereceğim. Pastelde, Flormar'da bulamıyorum ki Flormar'ın maskarası yüzünden gözümü kaybediyordum neredeyse biliyorsunuz. Şimdi acaba gözüme nötr bir bitiş mi sağlasam? İki tane göz kalemi var. Sürekli onları kullanıyorum. Bir tanesi Festival Glow koleksiyonundan Kiko'nun bu 2 numaralı kalemi. Bir tanesi de 6 numaralı MAC'in Coffee'sine benzettiğim kalemi. Ya bunu ya bunu kullanıyorum. Zaten görüyorsunuz. Hangisinin ucu daha sivri bakayım. Gerçi açarız ucunu. MAC'in Coffee'sine benzettiğim kalemi kullanalım. Şöyle ucunu birazcık açacağım. Dümdüz bir çizgi çekeceğim. Gerisi hiç önemli değil. Zaten dağıtarak kullanacağız. Bakın çizgi düz olmuş olmamış. Zerre önemli değil. Diğer tarafa da aynı işlemi yapıyorum. Yine yukarı hareketlerle bakın çektiriyorum gözümü. Çok azıcık kirpik diplerimden geçiyorum. Hani diyorsunuz ya gözlerine bir şey mi yaptırdın, nasıl çekik duruyor diye. Olay tamamen bu. Bakın bitim yerinden değil üstten yukarı doğru çektim. Dolayısıyla göz daha çekik duruyor. Bu hemen sabitlenen bir kalem. Akmıyor, bulaşmıyor. Havuza, denize bile girebiliyorsunuz bununla. O yüzden biraz acele etmeniz gerekiyor uygulama yaparken. Şöyle görüyorsunuz. Ana çerçeveyi belli ettim. İki göz birbiriyle simetrik değildir. O yüzden ikisinin bitiş yeri farklı olabilir. Bu kalemler çok pratik kesinlikle. Maskenin o zorunlu olduğu dönemde ne çekmiştik kalemlerimizden? O zaman bunu keşfetseydim kesinlikle vazgeçilmezim olurdu. Birazcık dumanlı bitişi olan eyeliner'a çeviriyorum. Keskin bir eyeliner değil, yakından baktığınızda fotoğraflarda görüyorsunuz Instagram'da o görüntüyü nasıl yaptın diyenler var. Böyle bir aplikatörle, fırçayla elinizde ne varsa, şurayı daha da sivri yapmak isterseniz de pamuklu çubukla fıt diye şöyle geçiyorsunuz. Çok uğraşmamışsınız da yine de böyle işte özenmişsiniz makyajı gibi. Az önceki bronzer uyguladığım karıştırma fırçamı eyelinerımın kuyruğuna doğru yukarı hareketlerle bakın şöyle uyguluyorum. Şimdi maskaraya geçmeden önce dudaklarımı bir şekillendirip renklendireyim. Çok sevdiğim iki ürün. Flormar'ın 229 numaralı kalemi benim emektarım. Romand'in de Blur tintlerini denemeye başladım. Son günlerde dudaklarımda gördüğünüz renk 06 numarası tam benim rengim. Öyle koyu görünüyor ama değil, şimdi uygulayınca göreceksiniz. Şuramda pigment problemi var. Oradan birazcık daha kalemle geçiyorum. Bu kısmı görürseniz de bunlar dolgudan kaynaklı bir yamukluk değil arkadaşlar. Benim ağzım doğuştan yamuk, kas hareketim o yönde. O yüzden dudak dolgusu yaptırdığımda da dudağın hacmi büyüdüğü için O yamukluk daha çok göze batıyor. Bazen yazılıyor dolgunu indir, dudakların yamulmuş, ağzın yamuk. Onun için benim baştan yaratılmam lazım. Bir doktorun düzeltebileceği bir durum değil arkadaşlar o. Kalemi uyguladıktan sonra hafifçe şöyle geçiyorum. Daha doğallaştırıyorum. Böyle keskin 90'lar dudak kalemi gibi olsun istemiyorum. Maskarayı da sürdükten sonra önceme sonrama bir bakın nasıl değişeceğim. İyi ki makyaj var. Şimdi Romand'in Blur tintlerinin 6 numarasını uyguluyorum. Bakın hiç göründüğü gibi koyu bir renk değil. Bu tintlerin bu özelliğini çok seviyorum. Oldukça da kalıcı. Ben bunu süreceğim ya, akşama kadar bu böyle kalacak ve kendi dudaklarımmış gibi. Flormar'ın 229 numaralı kalemiyle de nasıl uyum sağladı görüyorsunuz. Mat yapıda ama değişik köpük mat yapıda. Bunların etkisi sanki ruj sürmüşsünüz de fazlasını peçeteyle almışsınız gibi. Şöyle hem alta hem üstte yeterli miktarda uyguladım. Var yok arası bir şey oluyor. Son günlerde bu benim dudaklarımda oluyor. Dudak çizgimin biraz üzerinden kalemle ve rujla geçtiğim için de üst dudaklarım birazcık daha fazla hacimli gibi duruyor. Onu siz de kendi dudaklarınızın çerçevesine göre yapabilirsiniz. Ben biraz abartıyorum galiba bugünlerde. Neyse, böyle seviyorum bu ara. Şimdi bunun etrafından tekrar kapatıcıyla geçmek lazım ki dudaklar düzgün dursun. Taşan yer varsa da oraları da önlemiş olalım. Şimdi gelelim maskara adımına. Tek taraflı gözüme maskara uygulamasını göstereceğim. İkisine aynı maskarayı uygulamıyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Enfeksiyon var, keratit var. Sağ gözümde konuşurken de görüyorsunuzdur, kısıyorumdur. Ben şimdi diğer tarafa uygulayacağım. Yani sol tarafıma uygulayacağım. O tarafı size göstereceğim. Şöyle sol tarafıma maskara fırçasını yerleştiriyorum. Maskarayı tek kat uyguladım. Bir kat daha geçeceğim. L'Oreal'in Unlimited maskarası benim en sevdiklerimden bir tanesi. Çünkü kirpiklerimi hem kaldırıyor hem dolgun gösteriyor. Bakın ben buradayım diyor resmen maskara makyajı değiştiriyor. İki kat uyguladım. Şimdi sanki allığım bana birazcık azmış gibi geldi. Eğer siz yüzünüzde birazcık daha var yok arası bir şey seviyorsanız benimki kadar bırakabilirsiniz. Ama ben şuraları birazcık daha kızartacağım. Ve buradan da geçiyoruz. Tabii ki pudra fırçasıyla bir kere daha şu bölgelerden geçiyorum. Sıra geldi kaşlara. Benim kaşlarımda bir işlem yok. Benim kaşlarım saçlarım gibi kapkara. Gördüğünüz gibi hiçbir işlem yok. Kaş yönünden zenginim birazcık. Bayramda da kaşlarımı kendim birazcık didiklediğim için şeklini bozdum. O yüzden inceltmek zorunda kaldık. Ama fena da gelmedi bu hali. Kaşlarımı sadece tarıyorum. Taradığım zaman da şuralarda bir kızarıklık oluyor. Çünkü alerji yapıyor bana bu taraklar. O yüzden o kızarıklıklar bazen soruluyor videolarda, şu bölgelerin kızarık niye bir şey mi sürüyorsun diye. Yok, tarıyorum sadece. Şeklini de böyle tarayarak veriyorum. Bazen de kaşlarımdan şeffaf kaş maskarası ile geçiyoruz. Benefit kullanıyorum ben genelde sabitlemek için düşmesin diye. Ama şimdi yeterince kısalttığımız için düşmüyor. Sadece tarıyorum. Üzerinde eğer fondöten, pudra kalıntısı bir şeyler varsa onlar geçsin diye. Makyajımı aslında bitirdim. Aydınlatıcı kullanmayacağım. Zaten nemli süngerle uyguladığım için ve az pudra kullandığım için çok mat değil makyajım. Ve tekrar nemlendirici geçiyorum. Bakın çok önemli bir adım benim için.
Yüzümü iyice nemlendirdim. Makyaja nemli bir altyapı hazırladım. Yüzüm neme doydu. Bu fondöten canımı kanımı kurutmayacak. Çizgilerime dolmayacak. Kapatıcım zaten şahane gördünüz. Şuraya birazcık maskara bulaştırmıştım. Onu da yine pamuklu çubuk yardımıyla temizleyip bu kısmı birazcık sivrileştiriyorum. Hemen sildiğim yerden süngerimle yeniden geçiyorum. Benim normalde günlük makyajım 10-15 dakikamı almıyor. Bu şekilde oluyor. Makyaja hazırlık sürecim birazcık uzun oluyor. Güneş koruyucusu, nemlendiricilerim, bazen serumlarım. O adımlar birazcık uzun oluyor. O da taş çatlasın 15 dakikamı alıyor. Yani 30 dakikada hazır bir hale geliyorum. Bu da benim yüzümde her gün gördüğünüz makyajım. Ara ara yine makyaj videolarımla, başka ürünlerle yaptığım makyaj videolarıyla karşınızda olacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün benim doğum günüm. Bana en güzel hediye sizlersiniz. Beni izlediğiniz için, bana güvendiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Her cuma saat 17:30'da video yüklemeye devam edeceğim. Benimle olduğunuz için tekrar teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.